Knight Online okuluna hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu bölümde Eslant aoc farmlayacağız. Bakalım dropları nasılmış. Umarım memnun kalırsınız. Keyifli seyirler dilerim. Bu videoda normalin dışında bir şey yapacağız. Yan tarafa bir tane DB ayarladım. İkinci bilgisayardan sokacağım ve Jenny de DB atacak. Ben de slotu bu şekilde döneceğim. Hem slotu daha verimli döneceğiz, daha seri döneceğiz. Hem de mob sayısına göre ne kadar kastığımızı görmüş olacağız. İlk başta Achieve açarak başlıyorum. Şu anda 431.732 mob'tayız. Diğer çara bir 5 tane TS, 6 tane Jenny veriyorum. Onun da tüm üzerine sıfırladım. Para ve benzeri hiçbir şey olmayacak. Üzerine ne giderse ben alacağım ve o şekilde satacağım. Tüm bu droplar bende birikecek. Gördüğünüz gibi benim üzerimde sıfırladım zaten. Sadece SV alacak param var. Şimdi SV alıp slota geçiyorum. Orada tekrardan görüşmek üzere. Şimdi slota geldim. Yandaki çarı da açtım. TS'mi basıp başlıyorum. Slotun süresini TS'den tutacağım. Yine bir drop alırsak falan sizlere zaten göstereceğim. RPR'ye gittiğimde de üzerimdeki nakiti, potu ve gelen itemleri ayrıca göstereceğim. Şimdi devam ediyorum. İlk RPR'mizi yaptık. Şu anda yaklaşık 170k gibi bir para var. Yan çarda da çöpler ve manaları var. Onları almadım. Şu an çok da değerli değiller açıkçası. Herhangi bir drop'umuz yok. Yani yaklaşık yarım saat içerisinde bir RPR'miz geldi. İlk 5 dakika falan zaten DB'yi ayarla, Jen'i ayarla falan derken geçti diyebiliriz. Yani yaklaşık 20-25 dakika içerisinde bir RPR'mizin geldiğini söyleyebiliriz. Neredeyse hiç mana yemiyor ve yan çar açıkken çok rahat. Yani hiçbir şeye durmuyorum. Hele alıyor, DB atıyor. Ben sadece atak gerçekleştiriyorum. Bu benim açımdan çok kolay diyebilirim. O yüzden yan PC imkanı gerçekten çok iyi. Bunu yapabilecek herkese şiddetle tavsiye ederim. Şimdi devam ediyorum. Herhangi bir drop alırsak yine sizlerle paylaşacağım. İlk TS'nin bitimine yakın bir tane Monster Stone aldık. Şu ana kadar başka bir drop'umuz yok. İkinci saatin ilk ikinci dakikasında bir tane Monster Stone aldık. Bir tane de Shell geldi kırdırmalık. Herhangi bir drop almadığımız için saat sonunu göstermedim ama kaç mob kestiğimi buraya not aldım. Yani yaklaşık 200 moba yakın bir sayıda kestik. Şimdi devam ediyorum. Herhangi bir gelişme olursa yine sizle paylaşacağım. İkinci saatin neredeyse sonuna geldik. İlk busumuz geldi. Yani slot şu anda aşırı aşırı kötü.
Bu saate bitirdikten sonra birazcık ara vereceğim. Ondan sonra tekrardan devam ederiz. Çünkü gerçekten droplar çok kötü. En azından birazcık dinlenmiş oluruz. Ben bir 2-3 saat daha yapmak istiyorum açıkçası burayı. Yani 5 saate tamamlamak istiyorum. Bakalım psikolojim ne kadar kaldıracak. Evet dostlar, ikinci saatin de sonuna geldik. Şimdi Priest'in üzerindekileri alıyorum. İnanın slot çok kötü. Yani gerçekten burada farm atabilmemiz için en azından saatte 3-4 tane bus almamız gerekiyor. Yani bunu almıyorsanız burada farm atmanın hiçbir manası yok desem yanlış olmaz. Ama yine de ben şans vermek istiyorum. Sonuçta buraya para kasmaya değil, slotun ne attığını görmeye geliyoruz. O yüzden belki bir 2-3 saat daha yaparsak daha net bir sonuca ulaşacağımızı düşünüyorum. Şu ana kadar üzerimize bir tane MS Priest'e gitti. 2 tane MS, bir tane kırdırmalık shell. Aslında bunu high class sayabiliriz. Belki bunun yerine Shard Raptor gibi bir şey de atabilirdi. Bir tane buz ve çöplerimiz var. Şimdi bunları satayım, bir sonuçlarını birlikte görelim. Tamamını sattım. 2M nakitimiz var. Bir tane busumuz, bir tane kırdırmalık shell'imiz, 2 MS'miz, 144 tane de mana potumuz var. Açıkçası Priest'in üzerinde mana potu görevden gelen vardı. Onları kullandığı için neredeyse giderimiz yok diyebiliriz. Ancak ben kaç tane pot olduğunu hesapladım. Yani yaklaşık 150 tane falan pot harcadı 1920 hesaplayacak olursak. Yani gelen pot olduğu gibi Priest'in giderini sayabiliriz. Üzerine 2M 100K gibi bir para geldi. Zaten 2.5M civarında bir ceni parası var. Yani 2 saat boyunca 2 tane MS, bir tane bus aldık. Dediğim gibi şimdilik burada ara veriyorum. Zaten kaç mob olduğunu görebilirsiniz. Ortalama saatlik 200 tane mob kesiyoruz. Yani daha sonra tekrar deneyelim bakalım. Bunu bir tamamlayalım. Belki slot çok RNG'dir. Hani değişkenlik gösterir. Bir daha denediğimizde daha iyi droplar alırız. Şimdilik ara veriyorum. Slot'a tekrar geldiğimde zaten sizlere tekrar video açıp göstereceğim. Dostlarım şimdi tekrardan slota geldim. Birazcık dinlendim. Zaten dikkat ettiyseniz son ses kaydında bayağı bir uykum vardı. Yani çok sıkıldım çünkü slotta. Gerçekten uykumu getirdi. Ama şimdi daha dincim, dinlendim. Bakalım şimdi ne atacak? Yaklaşık bir 3 saat daha burada durmak istiyorum açıkçası. Tabii birazcık da droplara bağlı. Eğer çok kötü gelirse o kadar fazla durmayı düşünmüyorum. Şimdi başlıyorum. Yine herhangi bir drop olursa göstereceğim. Kaldığım yerden olduğu gibi devam ediyorum. Herhangi bir mob kesmedim. En son kaldığımız mob sayısındayız gördüğünüz gibi. Üzerimdeki hiçbir şey değiştirmedim. Şimdi devam ediyorum. Bakalım slot bizi şaşırtacak mı? Yaklaşık 10 dakika oldu. Bir bus aldık. Yani inşallah böyle devam eder. Çünkü daha önce söylediğim gibi saatte buradan 2-3 tane bus almazsak hiçbir anlamı yok. Hatta 3 tane bus alsak kötü bile diyebiliriz. O yüzden inşallah şaşırtmaya devam eder diyorum. Şimdilik devam ediyorum. Dostlar bir tane bus geldi ama aşağıda yakalayamadım. Daldım gittim. Öyle kesiyordum. Bir baktım bus atmış. Şimdi daha yeni fark ettim üzerinde 3 tane olunca. Yine bir drop alırsam sizlere göstermeye çalışacağım. Videoyu kapattım. 5 dakika sonra 2 tane arka arkaya bus attı. Birini yakalayamadım ama diğerini yakaladım. Yan çara gitti. Hemen üzerime aldım şimdi. Diğeri de bana geldi. Yani biliyorsunuz ilk 2 saatte sadece bir tane almıştık. Şimdiki bir saat daha bitmeden yaklaşık 4 tane bus aldık. Yani eğer böyle devam ederse tabii ki slot kasılabilir bir seviyeye gelecek gibi gözüküyor. Belli ki bayağı bir RNG bir slot. Şimdi devam ediyorum. Eğer bir gelişme olursa yine sizlerle paylaşacağım. Şimdi RPR'den dönüyorum.
Bu saatimiz bitmek üzere. Yani şu ana kadarki en verimli saatti zaten. İlk 2 saatte sadece bir tane alıp bu saatte 4 tane bus almak çok iyi bir rakam. Şimdi devam ediyorum. Bir gelişme olursa yine sizlerle paylaşacağım. Saatin bitimine yakın bir tane de Elixir Staff aldık. Yani bir high class drop'umuz oldu. Dediğim gibi Shell high class olarak sayılabilirmiş. Belki Raptor veya Shard veya Iron Bow gibi bir şey de alabilirdik. Gerçi Rosetta'da para etmiyor ancak yeni serverlarda kasan insanlar için önemli olacağını düşünüyorum. O yüzden gösterdim. Yaklaşık 15 dakika sonra bir tane daha Monster Stone geldi. Şu anda 4. saatin içerisindeyiz. Herhangi bir boost drop'u yine yok. Şimdi devam ediyorum. Yaklaşık yarım saat oldu. Yan çara bir tane MD gitti. Dostlarım uzun süredir gelen giden drop yoktu. Şimdi yan PC'ye bir tane boost gitti. Son 20 dakikamız falan kaldı. 5. saat bitiyor artık. Videoyu burada sonlandıracağım. Hani umarım bir drop daha alırız. Toplam 6 busumuz oldu. Nakit ve çöpleri yandaki Priest'ten aldım. Slot'tan gelen bütün manaları da onun üzerine verdim. Yani şu anda yine birikmeye devam ediyor ancak muhtemelen harcadığı ve gelen birbirini dengeliyor diyebiliriz. Şimdi devam ediyorum. Bir drop olursa gösteririm, yoksa analizde görüşürüz. Yan çarın üzerine bir tane daha elixir gitti. Bir high class daha aldık. Dostlarım 5 saatin sonuna geldik. Şimdi yan çardan üzerine gelen çöpleri, busu falan alıyorum. Şu anda beklediğimden daha iyi diyebilirim. Açıkçası çok güzel bir slot olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki analiz bölümünde yine bunlardan bahsedeceğim. Şimdi itemleri aldım. Zaten daha önce boşaltmıştım. Şöyle fazla manayı da vereyim. Bakalım sonucunda ne çıkacak. Hepsini bir satayım, RPR'mi yapayım. Final analiz bölümünde sizlerle görüşelim. Evet dostlarım, geldik finale. Şimdi AOC ile alakalı size fikirlerimi paylaşayım. Öncelikli olarak içimi açıyorum ve kaç mobda olduğumuzu görelim. 432.685 mob. Tam 953 tane mob kesmişiz. Yani saatlik ortalama 200'e yakın bir mob sayımız var. 5 saat boyunca AOC döndüm. Şimdi sonuçlarını birlikte paylaşalım. Droplara geçmeden önce öncelikli olarak sizlere avantajları ve dezavantajlarından bahsedeyim. En büyük dezavantajı slotun sürekli slow atması ve ondan sonra SV'siz şekilde slotu dönmek zorunda kalıyorum. CC aldıktan sonra bir daha SV alma imkanınız olmuyor. Town'a dönmeniz lazım ve çok sık arka arkaya atabiliyor. O yüzden SV'siz döndüğünüz için slotu bir tık yavaş dönüyorsunuz diyebilirim. İkinci dezavantajı çok fazla canı var. Yani gerçekten mobları seri kesemiyoruz. Evet, 5 mobun 5'ini tamamen döndüm. Ancak çok daha seri dönülebilirdi. Yani birçok slota kıyasla yavaş döndüğümüzü söyleyebilirim. Bu durum birazcık MS'lere yansıdı. Toplam benim üzerime 2, yan çara bir tane MS gitti. Ben görsel olarak eşitleyebilmek için 3 tane MS'yi kendi begimden alarak üstüme koydum. Avantajı ise kimsenin gelip gitmemesi. Yani slot sürekli boş. İstediğiniz zaman gelip burada farm atabilirsiniz. Ama ben çok farm atmaya müsait bir slot olduğunu düşünmüyorum. Sebebini şöyle özetleyeyim sizlere. 5 saat boyunca kaldık. Sadece 6 tane bus alabildik. 1 tane MD, 2 tane Elixir Staff, bir tane High Class kırdırmalık shell'imiz var. 3 MS, 141 tane mana gözüküyor. Ancak 141 sayılmaz. Çünkü yan taraftaki Priest'te yaklaşık 150 tane mana harcadık. Yani gelen gideni karşıladı. Üzerinden kullandığı için ekstra manaya girmiyorum. Yani tam olarak gelen gideni karşıladığı için manayı kasılmış saymıyorum. Ve 6M nakitimiz var. Bunların tamamını hesaplayacak olursak busların tanesi 1.8M. 6 tane olduğu için 10M 800K para yapar. 600K MD, 11M 400K.
Ayrıca 6M 100K gibi bir nakit paramız var. Bunun içerisinde RPR'miz, her şeyimiz dahil. Toplamda 17M 500K nakitimiz var. Shell'i saymıyorum. Elixir'ı upgrade scroll'la artı 2'ye bastıktan sonra satarsanız ortalama 500K gibi bir para kasmış oluyorsunuz. Yani 1M'de 2 tane Elixir'dan ekleyebiliriz üzerine. Toplam 18M 500K nakit yaptı. Bunu da 5'e böldüğümüz zaman 3M 700K gibi bir para kastık. Dışarıdan aslında o kadar da kötü değil. Belki drop fazla atsaydı iyi gelebilirdi diyebilirsiniz. Ancak ilk 2 saat boyunca hiçbir şekilde drop alamadık. 1 saat 50 dakika sonra bir tane bus attı. Ondan sonra bir daha hiçbir şey atmadı. Sonrasında 3. saatimizde toplam 4 tane bus aldık. Ondan sonra bir daha yine hiçbir şey alamadık. Yani 5 busla neredeyse videoyu bitiriyorduk. Videonun bitmesine yakın, hatırlarsınız zaten yaklaşık yarım saat kalmıştı yanılmıyorsam. Bir tane daha bus aldık. Yani bu kadar RNG olması burayı farm atılamaz bir yer haline getiriyor. Ayrıca 3M 700K Genie masrafı düşmeden hesaplanmış halidir. Yani biz bundan Genie masrafını da düşsek saatlik yaklaşık 1M Genie'ye vermiş oluyoruz. Bu da bizim 2M 700K gibi bir para kasmış olduğumuz anlamına geliyor. Yani 5 saatte 13.5M para bence değmez. Kesinlikle yapılabilecek bir slot olduğunu düşünmüyorum. Belki yeni sunucudaysanız busların fiyatı 2.5M civarında olduğu için bir nebze tolere edebilir. Yani doğal olarak şimdi çöp slotları genel olarak yeni sunucularda dolu. Oralara gitmek yerine belki AOC bir alternatif olabilir. En azından AOC'u dönerseniz etliye sütlüye bulaşmadan farmınızı atmış olursunuz. Bu slotta puanım 0. Doğrudan 0. Yani kesinlikle bir farm slotu olarak görmüyorum. 2M 700K para değil çünkü. Benim slotla ilgili önerilerim bu kadardı. Sizler tabii ki yine kendiniz deneyerek bakabilirsiniz. Dropların bazılarını gösteremediğim için maalesef üzgünüm. Dediğim gibi slot o kadar sıkıcı ki bu da dezavantajlarından birisi. Hiçbir action yok. Dümdüz atak yapıyorsunuz. Hani sadece atak yapıyorsunuz. Çok sıkıcı geldi bana şahsen. Bir ara o yüzden uyukluyordum ben. Drop gelmiş farkında bile değilim. Kararı sizlere bırakıyorum dostlar. AOC slotu bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.